Bölgesel incelme metotları elbette vücut şekillendirmede en çok başvurduğumuz metotlar. Ancak biliyoruz ki sağlıklı beslenmeyi öğrenmeden istediğimiz kiloya inmemiz mümkün değil. Sağlıklı beslenmek hepimizin hedeflerinden biri olmalı. Ancak duygusal açlığımızı nasıl yeneceğiz? İşte bizler için bence önemli bir sorun bu. Duygusal açlık, karbonhidrat bağımlılığının giderilmesinde bizim kliniğimizde iki farklı metot kullanıyoruz. Bunlardan birisi uzun yıllardır Türkiye'de de uygulanan akupunktur metodu. Hem iştah kontrolünde hem de kan şekerinin ani düşmelerini engelleyen ve duygu durumunuzu destekleyen bir metot. Bu metotla kilo kontrolü sürecinizde destek olabiliyoruz. Farklı bir önerimiz ise biofrekans sistematiği. Biofrekans sistematiği özellikle karbohidrat bağımlılığı olan kişilerde çok şekere düşkün, tatlıdan vazgeçemeyen hastalarımız için önerdiğimiz bir tedavi metodudur. Biofrekans metoduyla karbonhidratlara olan iştahınızı, bağımlılığınızı azaltabiliyoruz. Biofrekans sistematiğinde aynı zamanda detoks programları da mevcuttur. Bu programlarla bağırsak sağlığınızı desteklemek, karaciğer yağlanmanızı azaltmak mümkündür.